Merhaba, e, ismim Münevver Kepenek. Eskişehir'in Kozkayı köyünde yaşıyorum. Doğma büyüme köylüyüm. Üniversite bittikten sonra iş hayatına atılmak yerine e, köyde bir şeyler yapmaya karar verdim. Ve yerel tohumlarımızın e, kaybolduğunu böylelikle fark ettim. Sonrasında bunları korumaya başladım. Köy köy dolaşıp e, tohumlar buldum. Bunları getirip bahçemde denedim, ektim, yetiştirdim. E, bunlar da ürünlerimden bazıları, tamamı değil. E, bunları biyoçeşitliliğin de doğanın bir parçası ve sürdürülebilir tarımın temeli olduğunu düşünüyorum. Bunları koruyorum ve e, başka insanlara da ulaştırıyorum.